Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Huawei Mate 20 Pro komple ekran değiştirmeye gerek kalmadan sadece ön yüzündeki camı değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun bütün fonksiyonları çalışıyor. Kullanımda herhangi bir sorun, bir engel yok. Ekranı komple değiştirmeden sadece cam uygulayacağız. Bu da telefonunuzun ekran görüntüsü kendi orijinalini koruyacak şekilde sağlıyoruz. Neredeyse ekran fiyatının 1/4'ü fiyatına arkadaşlar Huawei Mate 20 Pro cam değişikliği yapacağız. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı iletebilirsiniz. Huawei Mate 20 Pro ile ilgili diğer yaptığımız işlemler: ekran değişimi, ön cam değişimi, batarya değişimi, arka kapak değişimi, orta çıta kasa değişimi ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Sessiz bir şekilde videomuza devam edeceğiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler diliyoruz.